Merhaba arkadaşlar. Videomu şu güzellikle açayım dedim. Size e, kanalıma hoş geldiniz. Bakın e, bu sempervivum bu saksıda çok güzel bir gelişim gösterdi ama bu artık bu saksıya sığmıyor. Gördüğünüz gibi. Ve e, şu altlarından şu altlarından bakın nasıl göstereyim. Şöyle bakın yavru vermeye başladı. Gördünüz mü? Şurada da var bir yavrusu. Şurada kalkmıyor. O kadar çok sert ki maşallah. Yani nasıl diyeyim, o kadar dolu dolu, o kadar sert ki yani burası kalkmıyor. Ee, birazdan e, bu Sempervivum'u saksısından arkadaşlar e, değiştireceğim. Sizinle beraber başka bir saksıya alacağım. Ee, o kadar güzel, o kadar büyük ki bakın. Şöyle göstereyim. Bir elim kadar <laughs> var. Artık yani bu saksıya almıyor ve bebeklerini de büyütemiyor artık. Çok taştı ve bak kökleri de çok geliştiğine, e, geliştiğini zannediyorum. Çünkü bayağı bir toprağı da sertleşmiş zannedersem. Ama bu saksıyı da çok sevdi arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine, dolgunluğuna? Harika değil mi? Evet. Evet. Bu güzellik harika. Bu sempervivum arkadaşlar böyle e, diplerinden kol atarak, yavrulayarak e, çoğalıyor.
Anne, makası var bir makası.
Yapraktan üretilmiyor. Evet, benim oğlan yine geldi. Her zamanki gibi videolarımızın vazgeçilmezi. Küçük olduğu için haliyle <laughs> her zaman yanımda ayrılmıyor. Ee, arkadaşlar bu güzellik e, insana var ya mutluluk veriyor ya. Mutluluk veriyor. Bunu da arkadaşlar kompost e, hazırladığım bir saksıma ekeceğim. Yani altı kompost gübresi, üstü de e, sukulent ve kaktüs toprağı hazırladım. Bir saksıma e, bunu ekeceğim. E, şöyle e, bakalım yaz sonuna kadar bebeklerini büyütür, gelişim gösterir diye düşünüyorum. Bu e, yaz kış dışarıda durabilen bir e, Sukulent türü. Ee, kışa da dayanıklı. Tabi zirai donlardan da korumak gerekiyor. Ee, bakalım ee, bebeklerini büyük saksıda daha rahat büyüteceğine eminim. Çünkü buraya sığmıyor. Artık yaprakları o kadar dolgun, o kadar sert ki böyle kaldıramıyorum arkadaşlar. Yani mümkün değil ve bu şuradan çıkan bebekler ee, yani altta kaldı, çıkamıyor yani gün ışığı göremiyor. Onun için mecburen bunun saksısını değiştirmem gerekiyor. Evet, videomu burada keseceğim. Ee, saksı değişimiyle devam edeceğim arkadaşlar.
<clears throat> Evet, geldim arkadaşlar. <clears throat> Çok özür diliyorum. Evet, toprağım e, hazırladım. Saksımı hazırladım. Bunun altı kompost toprak. Görüldüğü gibi. E, üstüne de sukulent toprağımı hazırladım. Şimdi çiçeğimi ekmeye başlayacağım. Fazla altın deşelemek istemiyorum. Aslında kompost çıkmasın diye. Evet. Bir boşaltalım bakalım. Biraz kenarlarından sıkıştırarak çıkartabiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yanlarından yavruları nasıl da gözüküyor. Bayağı bir zorlanıyorum ya çıkarmakta da.
Sen ne yapıyorsun anne? Burada.
Evet. Bakın.
Terlik
Gördünüz mü? Yavruları sıkışmış ve büyüyemedi.
Anne, ben bunu, bunu böyle.
Küçük küçük kaldılar. <clears throat> Toprağı da bayağı bir sertleşti. Şimdi ben bunun toprağını biraz didikleyeceğim. Ondan sonra yeni saksısına ekeceğim arkadaşlar. Fazla da köklerini oynatmak istemiyorum. Ee, çünkü o zedelenmesin. Bu türü çok seviyorum. Dediğim gibi bu tür yapraktan üremiyor arkadaşlar. Kol atarak ürüyor. Yani yavru veriyor altlarından. Bakın nasıl da gözüküyor yavruları. Altlarından kurumuş yaprakları alırsanız arkadaşlar yavrulaması daha çok oluyor bu türün.
Bayağı bir köklenmiş. Taş gibi olmuş kökü. E, maşallah diyelim. <laughs> Fazla kurcalamayacağım. Ne şöyle hafif. Ay düştü. <laughs> Olsun, yine de dikerim ben onu. Çok tatlı. Onlar da tutar. Bakın bütün yavruları altta <clears throat> gözüküyor. Size önceki videolarımda da kompost gübrenin nasıl hazırlandığını anlatmıştım arkadaşlar. Bir önceki videolarımı izlerseniz oradan da görebilirsiniz. Evet, bir ona göre bir çukur hazırladım. Evet, yerleştirebilirsem çok iyi olacak. Biraz almam lazım toprağını. Evet. Biraz alayım ki biraz daha yerleştirmesi kolay olsun. Evet. Oturtturdum. Şöyle yanlarından toprakları kaktırayım içine. Biraz da hafif de bastırdım mı oturacaktır. Diktikten sonra bir can suyu veririm. Kendine gelir.
Anne geleceğim.
Şu küçükleri de yanlarına dikeyim.
İnanına.
Onlar da tutacaktır. Tutmasa bile alttan bebekleri geldi.
Anne geleceğim senin yanına.
Onlar gelişim göstereceklerdir.
Herkim.
Zaten bunun kökü e, komposta ulaştıkça e, daha da güzel olacak arkadaşlar.
Şeyde.
Yani kocaman olacak bu bitkimiz. Onu da göstereceğim size.
Bunu da.
Evet, benim oğlan yine geldi her zamanki gibi. Benim peşimi asla bırakmıyor. <laughs> Şimdi buraları darmaduman eder. <laughs>
Şu. Şey, ne bunu.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Şey, ne anne bunu şey, ne. Anne şey var sende.
Yorumlarınızı da bekliyorum. E,
Ne var?
Kalem var.
Videom çok uzamasını istemiyorum aslında.
Vardı. Var dedim sana.
Çünkü yüklemeler de çok uzun sürüyor YouTube'da.
Onu ver dedim.
Onun için kısa tutmayı e, tercih ediyorum.
Ver dedim.
Gerçekten size çok video çekmek istiyorum ama işte çocuk da olunca bu da çok mümkün olmuyor.
Anne neden vermiyor? Anne bak. Çalışanı kayacak.
Ama elimden geldiği kadar da e, video yükleyip atmaya çalışıyorum size.
Kaç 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 kaç.
<sighs> İnşallah e, devamını da getiririm diye düşünüyorum.
Kaç.
E, bu güzellikleri size e, göstermeye devam edeceğim.
Ben kaçacağım bunu.
Rabbim izin verdiği sürece. E, bakalım hayırlısı diyelim. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece e, ben sizlerleyim.
Şurada kaçtık mı? Kayıyoruz kayıyoruz.
E, dediğim gibi kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun.
Ay. Sonra.
Videolarımı da sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Gerçekten e, güzel bilgiler vermeye çalışıyorum. Aa, işte böyle arkadaşlar diktim. Bakın küçük e, yavrularını da. Evet. Bugünlük de e, videom bu kadar olsun arkadaşlar. E, çok da uzatmak istemiyorum.
Anne. Kim bu dışarı?
E, dikimimi gerçekleştirdim. E, sizi de Allah'a emanet edip videomu sonlandırabilirim diye düşünüyorum.
Kaç kaç kaç.
Hepinizi çok seviyorum.
Ay. Anne ben bunu anne çapaya umim çapam çünkü saçlarıyor.
Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bu güzellikle kapatıyorum videomu. Görüşmek üzere.
Çünkü saçlarıyor oradan elimden ama sakın o çapak yok gördüler. Uçuyor gördü bir eline batar. Abi.